Selamun aleyküm reis. Aleykümselam. Bir konuda düşünceni merak ediyorum. Kız arkadaşım benim onu aldattığımı ileri sürerek devamlı trip halindeydi. Ve ben bu durumu umursamıyordum. Artık her sohbette buna değinmesi beni sıkmaya başladı. Artık bunları duymak istemediğimi, abarttığını, sürekli bu durumda olduğunu ve artık onunla sohbet edilmediğini söyledim. Bunun üzerine tartışma çıktı ve bana sen de adam ol da ilgilen ne olduğunu sor diye bir cümle çıktı. Bunun üzerine iletişimi kestim ve 15 gündür konuşmuyoruz. Doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama bana saygısızlık yaptığını düşünüyorum. Ve daha önce konuşmadığımız zamanlarda ben arıyordum ve o hiçbir tartışmada adım atmadı. Evet, güç dengelerinin nasıl olduğunu görüyorsunuz değil mi? Düşünceni merak ediyorum, yardımcı olursan sevinirim. Güzel bir vaka ve kadın manipülasyonlarının önemli bir türünü burada görüyoruz. O yüzden bu bölümde bu vakayı ele alacağız. Devam etmeden önce lütfen bölümü beğenmeyi, henüz değilseniz kanala abone olmayı ve çan işaretine tıklayarak yeni gelen bölümlerden haberdar olmayı unutmayın. Şimdi bu vakada karşılaştığımız şey çok klasik bir durum. Birçok arkadaş bunu deneyimlemiştir. Buradaki arkadaşımız durduk yere sevgilisini sevgilisi tarafından aldatmakla suçlanıyor ve bunu sürekli yapıyor bu kadın. Ve o kadar fazla yapıyor ki artık 2 dakika muhabbet bile edemiyorlar. Şimdi arkadaşlar, eğer bir ilişkide partneriniz ortada hiçbir durum ve sebep yokken sizi sürekli ama sürekli aldatmakla suçluyorsa ve bunun muhabbetini bokunu çıkaracak bir derecede yapıyorsa bu arkadaşlar muhtemelen yansıtma psikolojisidir. Yansıtma psikolojisi arkadaşlar projection olarak da bilinir. Bireylerin kendi kabul edilemez düşüncelerini, duygularını veya eğilimlerini başkalarına atfetme sürecidir. Yani yansıtma yapan birey bir duygu, düşünce ya da davranış içerisindedir. Onları yapmak istiyordur ama yapmak istediğini ve yaptığında kendisini ikna edemiyordur. Bunu kabullenemiyordur. Ondan ötürü kendisine dair duyduğu bu suçlama duygusunu karşı tarafa, başkalarına yansıtarak bundan kurtulmaya çalışır. Yani patolojik bir durumdur yani kısacası. Kısacası böyle bir durumda sizi sürekli aldatmayla suçlayan sevgilinizin ya da karınızın tam tersi kendisini sizi aldatmak istiyor olduğunu ya da büyük bir ihtimalle zaten aldatıyor olduğunun büyük bir habercisi olabilir arkadaşlar. Bakın, kadının endişelenmesini gerektiren bir hayatınız vardır. Sürekli gece geç saatlerde eve geliyorsunuzdur. Kiminle gezip tozduğunuz belli değildir. Yani cidden makul derecede şüphe uyandırabilecek şeyler yapıyorsunuzdur. O zaman kadın endişelenir, normal. Ama ortada hiçbir sebep yokken ve sizi aldatmıyorken durup durduk yere sürekli sen beni aldatıyorsun, sen beni aldatıyorsun, senin bana sadakatin yok, sen ne kadar kötü, şerefsiz, kahpe bir adamsın.
Bu yansıtma arkadaşlar. Peki kadınlar bu manipülasyonu neden yapıyorlar? Bunun iki sebebi olabilir. Birincisi, kadın sizi sürekli aldatmayla suçlayarak domine etmek istiyor olabilir. Siz de aldatılmakla suçlandığınız için kendinizi o kadar kötü hissedersiniz ki karşı tarafa onu aldatmadığınızı kanıtlayabilmek için birden kendinizi onun istediği her şeyi yapan bir halde bulmaya başlarsınız. Ve siz ona ne kadar sadık bir partner olduğunuzu kanıtlamaya çalışırken o da rahat rahat siz ona karışmadan sizi kolayca güzel güzel aldatır. Çünkü bu şekilde dikkatinizi başka bir yere çekmeye çalışır ve bunu büyük ölçüde başarır. Siz vicdan azabınızla mücadele etmekle meşgulken kadının aslında arkada ne işler çevirdiğini fark edemezsiniz ve o da sizi bir güzel aldatır. Bunun bir diğer sebebi arkadaşlar, kadının sizin ondan ayrılmanızı sağlamaya çalışması olabilir. Şimdi kadınlar genellikle bir ilişkiyi bitirmek istediklerinde, özellikle resimde, portrede başka birisi varsa genellikle direkt sizin yüzünüze gelip Ahmet ben artık seni sevmiyorum, başka birisi var ondan hoşlanıyorum deme cesaretini gösteremezler. Ya da illa başka birisi olmak zorunda değil. Artık sizi sevmeye, size arzu duymaya o kadar bırakmıştır ki gözü dışarıdaki adamlara kaymaya başlamıştır ve cinsel pazarda şansını yeniden denemek istemiştir. Sizden daha iyi erkeklere ulaşabileceğini düşünmeye başlamıştır. Bundan ötürü sizi bu sürekli sıkıştırır, sürekli kavga çıkartır, dırdır çıkartır ve bunu da sizin sabrınızın sınırlarını zorlayarak ayrılmanızı sağlayabilmek için yapar. Çünkü eğer siz ondan ayrılırsınız, bu sefer kendisini şu şekilde ikna edecektir. Bak, ben ondan ayrılmadım, o benden ayrıldı. Şimdi ben istediğim gibi seçeneklerimi deneyimlemek için özgürüm der ve bu şekilde sizi daha kolay atlatmaya yol sağlamış olur. Eğer sizden kendisi ayrılsaydı ilişkiyi bitiren taraf o olacaktı ve eğer ilişkiyi bitiren taraf o olsaydı bunun vicdan azabını daha çok çekecekti. Fakat ilişkiyi bitiren taraf siz olduğunuz zaman kadın bunu bir nevi o vicdan azabını üzerinden atabilmek için kendisini manipüle etme adına bir yol olarak kullanıyor. Halbuki ilişkinin bitmesinde kendisinin muhtemelen trilyonlarca hatası var ama o hataları görmek istemiyor. Onun yerine o benden ayrıldı, o zaman görüşürüz diyor, yoluna devam ediyor. Yani arkadaşlar, ortada bir sebep yokken gereksiz yere aldatmakla suçlanıldığınız zaman her zaman bir kaşınız kalksın, bu konuyla ilgili şüphelenmeye başlayın, araştırma çalışmalarına devam edin. Bunu özellikle evli erkekler için söylüyorum çünkü evli erkeklerin karıları da bunları yapabiliyorlar. Kişi sadece kız arkadaşınızsa zaten direkt ayrılın gitsin. Ama evli erkekler için ayrılmak çok daha zor. O yüzden bu durumda eğer gerçekten aldatılmanız gibi bir durum söz konusuysa bunun yasal mecrada kabul edilebilecek kanıtlarını toplamanız boşanma süreciniz için elinizde mükemmel kanıtların oluşmasına sebep olacaktır. O yüzden bu konularda biraz uyanık olmanız lazım. Peki şimdi bu vakaya geri dönecek olursak, bu arkadaş neden kendisini bu durum içerisinde buldu? Arkadaşın söylediğine göre bu ilk defa yaşanan bir şey değil, hatta bir süredir bu kısır döngü içerisinde devam ediyorlar.
Kavga ediyorlar, konuşmamaya başlıyorlar. Bir süre gizli oluyorlar, görüşmüyorlar birbirleriyle. Ve o dönem içerisinde kız kim bilir neler yapıyor, kimlerle görüşüyor, kimlerle takılıyor. Ondan sonra arkadaş diyor ki, daha önce konuşmadığımız zamanlarda ben arıyordum ve o hiçbir tartışmada adım atmadı. Yani daha önce dediğine göre bunun en az 3-4 kere yaşandığını tahmin edebiliriz. Belki de daha fazla. Ve bunların her birisinde kızı sen aramışsın, her birisinde ilişkiyi sen toplamışsın, barışmanın adımını sen atmışsın. Kız tartışma çıkararak, sorun çıkartarak ya da senden ayrılarak ilişkinizi çöpe atmış. Sen ne yapmışsın? Kızın çöpe attığı ilişkiyi çıkarıp böyle bir güzel kızın önüne geri getirmişsin. Ve her seferinde bunu yaptığın her seferinde kız sana olan saygısını daha da kaybetmiş. Şimdi her kadın böyle değil arkadaşlar ama siz kendinize karşı bu kadar saygısız olursanız bir ilişkinin sürdürülebilmesi uğruna erkeklik gururunuzu bu kadar ayaklarınızın altına alırsanız en edepli kadının bile gözünün yavaş yavaş dışarıya kaymasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aldatmanın bir bahanesi yoktur ve bunu normalleştirmek için de söylemiyorum ama bu tarz adamlar sürekli kadının çöpe atmaya çalıştığı ilişkiyi kurtarmaya çalışarak kendilerini o kadar rezil ediyorlar ki kadının hipergamik dürtülerini yoldan çıkartıyorlar. Son olarak bu vakanın sahibi olan arkadaşa tavsiyem, kardeşim aldatılmış olabilirsin ama bırak bunu, araştırma, öğrenmene gerek yok aldatılmış olsan da. Bu kızı bir daha geri alınmayacak derecede sil, önüne bak, yeni maçlara bak, yeni denizlere açıl, yelkenlerini yeni denizlere doğru ilerlet ve ilişkilerde özellikle duygusal konfrontasyon zamanları geldiğinde geri adım atmamayı, ilişkinin bitme ihtimaline rağmen bulunduğun konumda durmayı bilmeyi ve gerekiyorsa o ilişkinin bitmesine izin vermeyi öğrenmen lazım. Birlikte olduğun kadın senin çerçevene uyum sağlamalı. Seninle sürekli tartışan, senin hayatını zorlaştıran, seni yapmadığın şeylerle ilgili suçlayan bir kadınla birlikte olmana gerek yok. Birlikte olduğun kadın senin hayatını kolaylaştırmalı. Gelecekte bir kadınla birlikte olacağın zaman bunu karar verme sürecindeyken her zaman kendine şunu sor. Bu kadın benim hayatıma cinsellik dışında ne katabilir? O iki bacağın arasındaki 250 gram dışında bu kadın benim hayatıma ne katabilir? Ve hatta sırf bu 250 grama ulaşabilmek için ben ne tür fedakarlıklar yapıyorum? Ne bedeller ödemek zorunda kalıyorum? Cinselliğe ulaşabilmek için bedel ödeyen taraf değil, seninle birlikte olabilmek uğruna kadının kurallarını yıktığı bir adam olman lazım. Evet arkadaşlar, bu bölümde anlattığım şeylere karşı dikkatli olun. Dediğim gibi kıskançlık iyidir, normaldir, birlikte olduğunuz kadının sizi kıskanması iyidir. Ama böyle aşırı kıskanç olan, en ufak hareketinizde sizi aldatmakla suçlayan kadınlardan kaçın, uzaklaşın arkadaşlar. O iyi değildir. Muhtemelen o kadının bilinçaltında bilmek istemeyeceğiniz türden pislikler olabilir. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bana yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.